Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bir yıl önce paylaşmış olduğum küçük kıyamet, ailenin yaşamış olduğu bir kıyamet diye bir video paylaşmıştım. Şimdi de ikinci bir kıyameti paylaşıyorum. Bulgaristan göçmenlerinden Norveç'te yaşayan din kardeşlerimizin başına gelen kötü bir olayı sizinle paylaşacağım. Ee, yıllar öncesinden bu yana bayağı sıkıntılar yaşayarak elleriyle evlerinden çıkarttıkları muskalar, bulduğu bazı işlemler, hiç sonu gelmeyen bir uğraşın ardından iki yaşında bir çocukları vefat ediyor sebepsiz. yedi yaşındaki kızları da beş yaşından sonra zihinsel özürlü oluyor. Kadında da bazı problemler var yaşadığı sıkıntılar sebebiyetiyle. Ve yıllarca medyum hoca diye birçok yere başvurmuşlar. Bir o kadar da zahmet çekerek dolandırılmışlar. Yani bu işte sarığı ve cübbesi olanı herkese hoca diye sanmamak gerek. Güvenebileceğimiz ehli olan insanları bulmamız gerek. O yüzden yarım doktor candan eder, yarım hoca dinden eder. Şimdi candan da edebiliyorlar. Ve şunu size söyleyeyim. Büyü ve sihir Allah'ın lanet ettiği bir iştir. Ondan sakının. Büyü ve sihire maruz kalan arkadaşlar çokça abdestli gezip Kur'an dinlesinler. Rukiye'ye başvursunlar. Gerekli doğru işlemleri yapmaya gayret etsinler. Namaza yönelsinler. Ve kurtuluşu ilk önce Rabbimizin huzurunda arasınlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.